Selamlar. Bugün sizlerle beraber A101 BİM ve Şok'a gelen ponpon aparatlarının nasıl kullanıldığını anlatacağım. Burada örgü aparat setinin içinden çıkan parçamız var. Bir de böyle ayrıca satılan ponpon yapımı için gerekli olan boy boy aparatlarımız var. Önce buradan başlayalım. Bunun için gerekli olan malzemelerde ekstra bu plastik iğneleri kullanıyoruz. Normal iğneler de olabilir ama plastik iğneler hani batmaz, daha kolay kullanımı, o yüzden. Bu aparatımızı kullanırken ipimizden belli bir uzunlukta ip kesiyoruz. Kestiğimiz ipimizi geçiriyoruz plastik iğnemizden. Bu aparatın da şu ilk katmanını çıkaralım. Bu istediğiniz boya göre değişiyor. Yani zayıf isterseniz burasını da çıkarabilirsiniz. Ama çok zayıf olmasın. O yüzden ben şöyle ilk katını çıkardım. Şurada kenarlarında boşluk olan kısımlar birbirine bakacak şekilde kapatıyoruz. İpimi böyle tutup içeri geçiriyorum. Bu arada 2-3 tane yapacaksak sayarsak daha rahat olur. Eşit olmasını istiyorsak ponponlarımızın. Evet. Bu şekilde halkamızın etrafını dolanıyoruz. İpimiz bittikçe de kesip tekrar yapıyoruz eğer yeterince dolmamışsa. Evet, ben artık iğnemin ortadan geçmeyeceği raddeye kadar sardım. Bunu da kesiyoruz. Ve makasımızı bu aradan sokup gördüğünüz gibi şurada plastiklerimiz gözüküyor zaten. Onun arasından iplerimizi kesiyoruz. Gördüğünüz gibi şu plastiğimizin arasından gidiyoruz.
Evet. Kestikten sonra ipimizden yine bir parça alıyoruz. İkiye katlıyoruz. Ve yine makasımızı geçirdiğimiz yerden plastiğimin arasından ipimi geçiriyorum. Bunu da yuvarlağın içinden geçirip iyice sıkıyorum. Bunu da iyice sıkalım ki sökülmesin. Düğümümüzü de attıktan sonra bu plastiğimizi şöyle iki tarafa çekerek çıkarıyoruz. Şöyle de sallayalım. Evet. Gördüğünüz gibi ponponumuz gayet güzel şekilde oluştu. Buradaki böyle fazlalıkları da makasımızla düzeltelim. Gayet başarılı. İşte bu kadar. Hemen diğer aparatımıza geçelim. Bu aparatların kullanımı buna göre bence daha rahat. O da neden? Çünkü buna ipi kesmeden, iğneye geçirmeden direkt sararak kullanacağız. O yüzden daha kolay. Şöyle iki tarafı da açılıyor bunun bu şekilde. Biz şimdi bir tarafını açalım ve ipimizi buradan sayarak saralım. Çünkü bu tarafta sardığımız kadar diğer kanadında da saracağız. O yüzden sayıyı unutmadan saralım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Şimdi bu kanadım ben 100 sardım. İpimi kesmeden bunu kapatıyorum. Ve çevirip bu tarafı açıyorum. İpi kesmeden devam ederek 100 de buraya sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 100 de bu kanadına sardım. Hemen şöyle kapatıp ipimi kesiyorum. Yine aynı şekilde makasımızı plastiğimizin arasından sokarak ipimizi kesiyoruz.
Evet. Yine buradan bir parça daha keselim. İkiye katlıyoruz. Aynı mantık burası. Plastiğin arasından geçiriyoruz. İyice sıkalım. Evet. Düğümümüzü de atalım. Daha sonra yine yeşil aparatımızdaki gibi ayırıyoruz parçalarımızı. Evet. Yine sallayalım. Diğerinde olduğu gibi. Gördüğünüz gibi tatlış bir ponponumuz oldu. Hemen şöyle kırpalım. Fazlalıklarımızı güzel gözüksün. Evet. İki aparat da oldukça basit kullanımında. Bu da diğerinden yaptığımız ponpon. Ama bana kalırsa bu aparatların kullanımı daha kolay. Çünkü bunda ipi kesiyoruz, iğneye geçiriyoruz. Sürekli ip bitince tekrar sar falan. Buna hiç ip kesme zahmetinde bulunmadan kullanabiliyoruz. O yüzden bu çoklu aparat seti daha kullanışlı bence. Videomuz bu kadar. Sorularınız olursa yorumlarda belirtebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.